Evet beyler, Galatasaray Trabzonspor maçı başladı.
Ve karşılaşma başladı. Rams Park'ta değerli izleyiciler.
Maç nasıl sonuçlanır bilmem ama inşallah abi maç sonucunda Fener'e yarayacak bir skorla karşılaşırız diyorum.
Ben Ali Okan Çakır maçın sizlerle birlikteyim. Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına.
Hadi saldır Trabzon. Galatasaray yenmesin abi, istemiyoruz.
Eren Trabzonspor formasını giymişti. Bu sezon Galatasaray
İstemiyoruz Galatasaray'ın yenmesini. Allah Allah. Hadi oğlum Onuachu.
formasıyla Trabzonspor'a rakip oldu.
Hadi oğlum.
Yadan bıraktı Şalay'e.
Galatasaray'ın savunmasında önemli eksikler var beyler.
Bu arada hakemin düdüğü var. Cihan Aydın'ın top Trabzonspor'da olacak.
Trabzon formda. Tabi Galatasaray da formda. Ama ne olacak? Tabii ki Trabzon Galatasaray'a. Evet beyler. Trabzon alacak bu maçı.
Ne dedi, ne dedi?
Yine ıslıklar başladı.
Batagov. Geriye döndü Batagov.
Geride pas yaparsa Trabzonspor ya sıkıntı yaşar bak. Galatasaray iyi baskı kuruyor. Bunu biliyoruz. Uzun paslarla çıkması lazım o yüzden.
Araya girdi. Ulay ile topu tekrar kazandı Trabzonspor.
Umarım geriden pas yaparak çıkmaya çalışmaz. Bir de bu maçta hakemin maçı nasıl yöneteceği hakikaten merak konusu.
Sara'nın faulü. Fil dişi sahilli oyuncuya Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Ben de gerçekten merak ediyorum. Son zamanlarda yaşanan olayları biliyorsunuz. Hakemlerle alakalı iddialar var. O yüzden bakacağız, göreceğiz birlikte beyler.
Elli.
Hadi oğlum.
Hadi abiler, hadi abiler.
Kazandı Trabzonspor ceza sahasına.
Ah be, güzel.
Derinlemesine top kaleci Uğurcan'da kaldı.
Güzel. İlk atak Trabzonspor'da.
Can.
Muçi. Beşiktaş Muçi'yi postaladı Trabzon'a.
Şalay.
Bakalım Trabzon'da nasıl oynayacak. Galatasaray normalde maça baskılı başlardı kendi sahasında ama bu maçta onu görmüyoruz beyler.
Uğurcan.
Bu iyi işaret. Sané'ye dikkat abi sen.
Şalay de başarı vardı. Hareketlendi derinlemesine.
Ya abi.
Barış'ı hareketlendirmek istedi.
Hemen adam kaçtı ya. Sané'ye dikkat edeceksin babacım.
Hızlı bir top Barış için Onana yolladı ileriye, Lemina karşıladı.
Adam tehlikeli adam. Ölüsü yeter ya Sané'nin.
Galatasaray savunması bir şekilde geldi Eren.
İndir babacım, indir onu.
Yatarak müdahale Zubkov'dan, Eren sıyrıldı.
Allah Allah.
Eren ceza sahası içinde. Eren orta şansı vermedi ona Pina. Uzaklaştırıyor topu Pina.
Aferin Pina.
Dönen top Abdülkerim'de.
Bu maçı Galatasaray almasın da ne oluyorsa olsun kardeşim.
Ondan aldı Torreira. Torreira.
Yalnız Trabzonspor <laughs> Uğurcan'ı Galatasaray'a çok iyi fiyata sattı abi harbiden.
İlk şut Torreira'yla Galatasaray'dan geldi.
Ve Uğurcan'dan bana sorarsanız daha iyi bir kaleciyi aldı. Onana'yı aldı Manchester United'dan.
Maçın başında burada
Yani futbol <laughs> enteresan bir oyun. Bu transferde çok enteresan.
Osimhen'in Savic'e faul yaptığı durumda.
35 milyon euro verdi yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray Uğurcan Çakır'a.
Onuachu. Sara.
Trabzon oynamak istiyor. Açık ve net belli. Geriye kapanmayacak.
Sara.
Ama tehlikeli. Çok da açık oynarsan sıkıntı yaşarsın.
Eren rahat pozisyonda aldı.
Onuachu iyi başlayamadı.
Başaramadı. Taç kullanacak Trabzonspor.
Ama sırtı dönük iyi oynuyor mesela.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ve Trabzonspor Teknik Direktörü olduğunu düşündü.
İndiriyor, alıyor, veriyor. Bunlar önemli şeyler forvet için. Bakalım Galatasaraylı futbolcular bu maçta kendilerini yere atacaklar mı?
Eren'den döndü top Barış. Baskı geldi Ulai'den. Ulay dokundu.
Bağıracaklar mı? Çağıracaklar mı?
Zubkov, Sara ve Ulai'de kaldı top.
Futbolculara ne bileyim yani bilmiyorum. Beşiktaş maçını izlediyseniz bilirsiniz.
Şimdi Savic.
Özellikle <laughs> yani ya hepsi yapıyor Galatasaraylı.
Onana.
Hepsi demeyeyim de çoğu futbolcusu yapıyor Galatasaray'ın bunları.
Baskı var Galatasaray'dan. Ulay, Lemina.
Hadi oğlum Trabzon, hadi biraz toparlan. Galatasaraylı futbolcuların ayağına değmeden adam bağırıyor, çağırıyor, kendisini yere atıyor. Ya kardeşim yapma ya.
Yerinden kullanılması.
Profesyonel ol ya biraz. Hadi oğlum Onuachu.
Lemina ile mücadele halinde.
Fiziğini kullan koçum. Evet oradan çık.
Folcarelli.
Yapma Folcarelli.
Baskı Torreira'dan. Folcarelli Çalışıyor. Etrafı çok kalabalık.
Oğlum 4 kişi arasına giriyorsun ya.
Galatasaray topu kazanıyor.
Allah Allah. Folcarelli kimsin sen oğlum?
Abdülkerim.
Messi misin? Çok güzel bir şey yok.
Topu aldı Muçi.
Yapma be Muçi ya. Allah Allah.
Gidiyor.
Al.
Sara geldi kaptı. Tekrar ama hakemin düdüğü var.
Folcarelli'ye bakar mısın? Çok toplu oynuyor. Folcarelli kendine gel oğlum. Okan Hoca'ya bak.
Sara Okan Buruk ve Adnan Deniz Kayatepe diyaloğu ekranlarınıza geldi.
Okan Hoca'ya bak, hemen itiraz ediyorsun. Okan Hocam neye itiraz ediyorsun ya? Gol. Abi Okan Hoca da bunu her maç yapıyor ya. Hakemlere baskı kuruyor Okan Hoca. Allah Allah.
Savic.
Her maçta sizin lehinize mi çıkacak kararlar?
Onana, Osimhen baskıda.
Bak yanlış.
Pina tekrar.
Yanlış. Geriden pas yapma yanlış. Kaleciye pas yapma yanlış.
Pina'nın ileri attığı top.
Trabzonspor yanlış yapıyor. Ya bu Folcarelli bomba bak, ben size söyleyeyim ha.
Yolu oyuncular çok soğukkanlı Pina sol tarafa doğru açıldı.
Harbiden Folcarelli bomba.
Topu alan Mustafa şimdi.
Çok toplu oynuyor.
Geniş alanı buldu. Mustafa eski evlat gidiyor.
Hadi oğlum Mustafa.
Mustafa Şalay geldi karşısına.
Hadi oğlum. Çok güzel be.
Aradan bıraktı. Augusto dar bir açı.
Augusto ne yapıyorsun koçum?
Abdülkerim blokladı o topu.
Hadi güzel bir korner gelsin. Onuachu tak kafayı koysun ve Trabzon 1-0 öne geçsin.
Mücadelede ilk köşe vuruşunu Trabzonspor.
Gol!
Arka direk. Bir anlık karambol ve Uğurcan'da kaldı top.
Allah, Uğurcan kurtardı. Üstüne gitti ya. Çok da yavaş gitti var ya.
Tehlikeli bir pozisyon Galatasaray ceza sahası içinde.
Tüh.
Batagov'da pozisyon arayan oyuncu.
Batagov. Batagov aferin. Gol olsaydı çok iyi olacaktı.
Yerden şimdi Osimhen yerde kaldı.
Sané'yi çok fazla topla oynattırmayacaksın.
Onana.
Çok fazla Sané'yi topla oynattırmayacaksın. Tehlikeli adam bak.
Savic'le mücadelesi vardı Osimhen'in.
Osimhen yerde. Bakalım. Hayda. Osimhen yine yerde beyler.
Onana.
<laughs> Ulan Osimhen yerden kalkmıyorsun be. İyi alıştın ha. Kardeşim uzun be. Uzun oyna şunları. Aynen. Çok güzel Onana.
Uzun top şimdi Onana'dan. Sağ kanatta hareketlendi, o noktaya gitti Pina.
Ah be. Güzel işte bu. Savunma arkasına uzun toplar.
Müdahale savunmada Lemina.
Galatasaray'ı zorlar. <laughs> Bu güzel kafiyeli oldu bu.
Köşe vuruşu kazandı Trabzonspor.
Trabzonspor'un ikili mücadelelerde daha böyle sert olması lazım. Kontrollü sert. Kaybediyor ikili mücadeleleri genelde. Bunu çözmesi lazım. Dakika 20 şunları söyleyebilirim beyler. Yani her iki takım da şu an biraz kontrollü gidiyor. Bakalım maç nasıl bitecek? Yani bunu tahmin etmek zor.
Lemina.
Umarım bu maçın sonucunda Fenerbahçe'nin işine yarayacak bir skor ortaya çıkar.
Şalay.
Yani Trabzon kazansın ya da berabere bitsin. Galatasaray kazanmasın kardeşim.
Tore.
Sané'yi tut abi bak tut.
Sane, Muçi karşısında.
Ya abicim tut dedik, adam bak sıraya dizdi sizi, gördün mü?
Sane içeri kat etti şimdi. Sane'nin pası Yunus. Kontrol edemedi Batagov, topu kazandırdı.
Tehlikeli adam bak, onu hızlandırmayacaksın ya. Trabzon'un hücum hattında böyle hızlı bir adam yok. Yani o bence Trabzon için bir eksiklik.
Ulay.
Kanatlarda oynayan topçuları hızlı değil. Onuachu zaten yani bildiğimiz pivot santrafor, yani uzun boylu zaten, ağır bir futbolcu.
Batagov. Mustafa.
Bu eksikliği var Trabzonspor'un.
Muçi.
Mustafa Onuachu'ya havalandırdı.
Ama Onuachu sırtı dönük çok iyi oynuyor.
Lemina ile kıran kırana bir mücadele çekmeye çalıştı geriye doğru ama istediğini yapamadı.
Çok güzel. Çok güzel müdahale.
Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Trabzonspor'un orta sahada daha iyi olması lazım. Yani çok hızlı geçiyor Galatasaray.
Onuachu'yla Lemina.
Tehlike. Yani orta sahayı hızlı geçtin mi tehlikedir bu.
İşte aralarında yaşananlar böyleydi.
Bu böyledir yani. Trabzon'un bunu önlem alması lazım. Galatasaray'ın hücum hattındaki bütün futbolcuları çok hızlı futbolcular. Yani birebir de kaldığınız zaman sizi acayip zorlayacak topçular.
Tekrar Onana'ya.
Bak şu pası yapma kardeşim. Bak uyarıyorum. Trabzon'u uyarıyorum.
Savic.
Yapma geride pas. Pas yaparak çıkmaya çalışma. Ama ısrarlı bir şekilde pas yapacağım diyor.
Seri paslar, iyi paslaşmalar.
İyi yap bakalım, hadi bakalım.
Trabzonsporlu oyuncular.
Savic'e kes, Savic'e kes, Savic'e kes, Savic'e kes.
Savic de geldi savunmadan Batagov'la birlikte. Zubkov'un ortası, ceza sahası, bir vuruş.
Penaltı! Penaltı var orada hocam.
Penaltı be! Penaltı. Oh bu budur be.
Var.
Var devreye girmeli.
Trabzonsporlu oyunculardan Yunus.
Ben bu kadar diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Top dışarıda.
Penaltı.
Taç Galatasaray'ın.
Var devreye girmeli.
Cihan Aydın.
Cihan Aydın ben buradayım, sakin olun dedi bakalım hocam.
Bekleyin dedi oyunculara.
Net penaltı.
İşte yaşananlar.
Net penaltı.
Muçi, Sara pozisyonun içindeki ikili.
Net. Net penaltı. Penaltı aga.
Evet, inceleme bitti. Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
İnceleme bitti. Oyun devam ediyor. Sonrasını biliyorsunuz beyler. Sonrası operasyon oluyor. Şu oluyor. İşte bilmem neler falan. Ya. Allah Allah.
Sara'ya doğru. Abdülkerim. Lemina.
Penaltıyı yedi hakem.
Abdülkerim tekrar.
Yani abi olmuyor. Olmuyor. Penaltı. Penaltı kardeşim.
Zubkov'dan seken top.
Penaltı penaltıdır.
Ya hocam hep bize çalışıyorsunuz ya.
İçeride kafa Osimhen'den direğe çarpıp dışarı gitti.
Of. Abi Osimhen'e dikkat et bak.
Galatasaray Osimhen'le yaklaştı gole.
Adam tehlikeli adam.
O kalabalık içinde kafayı vurdu Osimhen.
Direkten döndü Allah'tan. Allah'tan direkten döndü bak.
Direğe çarpıp dışarı gitti. Pozisyon bu.
Bomboş ya.
Galatasaray gole yaklaştı Osimhen'le.
Abi bu adam golü koklayan adam yani. Bu adam harbi golü koklayan adam yani. Timsah gibi bir şey bu.
İlk köşe vuruşunda Galatasaray ağları havalandırmaya yaklaştı Osimhen.
Buna dikkat edeceksin abi. Osimhen'e dikkat edeceksin. Bu kadar basit. Abi günümüz futbolu çok hızlı oynanan bir şey ya. Bu Muç'un falan yani çok yavaş kalıyor, ağır kalıyor.
Bu sezon ligde en fazla şutu direkten dönen takım Galatasaray değerli izleyiciler.
Fatih Hoca bunu hemen ikinci yarı değiştirsin bana sorarsınız. Bana kim soracak ya? Konuşuyoruz işte, ne yapalım? Biz de yani taraftarız, futbol severiz, konuşuyoruz kardeşim.
8. kez direğe takıldılar bugün.
Hadi şu Onuachu'ya bir kesin abi.
9. dakikanın içindeyiz.
Bir kesin şu adama ya.
Zubkov'un ortası ön direkte.
Allah'a ortaya bak.
Ön direkte kafa Lemina, arka direkte Torreira. Bayrak havada.
Offside.
İçin kalktı bayrak değerli izleyiciler.
Bravo hoca.
Arka direk dibinde Torreira dokundu, ağlara yolladı.
Yalnız Trabzonspor köşe vuruşlarında Nanay.
Yardımcı hakemin bayrağı kalktı onun için.
Savunmada Nanay, hücumda da Nanay.
İşte pozisyon.
Offside. Offside.
Lemina kafayı vurdu.
Offside. Geç.
Torreira topu ağlara yolladı. Ağlara giden top offside gerekçesiyle gol geçerliliği kazanmadı.
Offside. Sabaha kadar bak. Offside kardeşim, Allah Allah.
İncelemeyi bekliyoruz şimdi.
Biliyoruz. Offside'ı biliyoruz ne olduğunu. <laughs> Offside.
Evet, karar onaylandı.
Offside abicim, offside.
Torreira offside'da değerli izleyiciler.
Sakin olun ya. Her şeyde panik yapıyorsunuz ya.
Ağlara giden top gol.
Dakika 36 ve Trabzon 5 dakikadır beyler oyundan düşmüş durumda. Acilen toparlanması lazım.
Şimdi Sara orta alanda aldı topu.
Galatasaray orta saha çok rahat geçiyor ya.
Derinlemesine oynadı. Hareketlendi Barış.
Böyle golü yer Trabzon al.
Barış ortaya yaptı Onana.
Allah'tan Onana gerçekten iyi oynuyor.
Arka direkte Osimhen bek.
Trabzonspor'un yani ileri hat şu an bitik.
Eren.
<laughs> 3 adam da koşamıyor doğru düzgün. Orta saha desen o da iyi değil. Bir tek savunması iyi şu an Trabzonspor'un.
Torreira.
Evet, dediğim gibi beyler. Trabzon düştü. Umarım ikinci yarı böyle oynamaz. Böyle oynarsa Galatasaray golü bulur yani.
Leroy Sané.
Bunun kaçarı yok. Bunu söyleyeyim en başta. İlk yarı bitti beyler. 0-0.
İlk 45 dakikada gol yok.
Sonuçtan memnun muyum? Memnunum tabii ki.
Galatasaray 0, Trabzonspor 0.
Böyle bitsin bu maç. Ama ikinci yarı zor yani böyle bitmesi.
Galatasaray'ın Osimhen'le gole yaklaştığı bir pozisyon var.
Çünkü Galatasaray baskı kurdu Trabzonspor'a ve Trabzonspor bu baskıya artık karşı koyamıyor.
Köşe vuruşu sonrası direğe çarpıp dışarı gitti top.
Fiziken Galatasaray Trabzonspor'dan çok daha iyi. Bunu görebiliyoruz. Umarım ikinci yarıdaki değişiklikler Trabzon'u kendisine geri getirir.
Onuachu'yla Trabzonspor'un yarattığı bir tehlike var. Cihan Aydın ikinci yarıyı başlattı değerli izleyiciler.
Evet, ikinci yarı başladı beyler.
Galatasaray başladı ikinci yarıya.
Umarım ya Trabzon kazanır ya da 0-0 bitsin abi maç.
Uğurcan uzun oynadı. Osimhen Batakçı.
İlk yarının sonlarına doğru Galatasaray oyunu domine etti.
Şalay faulü yaptı Muçi'ye.
Trabzon oyundan düştü. Bak Muçi ya, Muçi'yi çıkarsaydın Fatih Hocam. Direktmen ikinci yarıya Muçi değişikliğiyle başlasaydın daha iyiydi. Yani Muçi oynayamıyor abi.
Muçi kalktı ayağa şimdi işte Şalay Muçi pozisyonu.
Muçi ya buraların adamı değil yani. Trabzonspor'un 10 numarası Muçi olmamalı.
Şalay'ın faulü.
Bana sorarsanız bilmiyorum. Yani Trabzonlar ne düşünüyor ama.
Batagov.
Yani yok abi, Muçi kim ya? Vallahi bak. Tamam, adam sahada koşuyor, emek veriyor. Onlar ayrı meseleler de yani.
Onana.
Yani Muçi buraların adamı değil kısacası beyler.
Onuachu. Muçi'nin ortası ceza sahası kafadan kaleci Uğurcan.
Güzel orta. Oğlum yarabbim.
Zubkov vurdu kafayı. Köşeden çeldi Uğurcan.
Aferin lan Muçi. İlk defa güzel bir orta yaptım bak, işte bu.
İkinci yarıda ilk pozisyon Trabzonspor'un gole yaklaştığı pozisyon değerli izleyiciler.
Gol oluyordu ya. Gol oluyordu. Gol oluyordu ama Uğurcan Çakır çıkardı beyler.
Saray'la. Soluna uzandı Uğurcan.
Güzel Trabzon böyle devam.
Sane sıyrıldı.
Ya arkadaş şu Sané'yi tutun diyoruz ya.
Sane topu kurtardı. Döndü sol tarafa.
Sané'yi tutun diyoruz size ya.
Osimhen. Osimhen yerden çevirdi Onana. Yakaladı ve kapandı.
Abi bak bu adamı bırakmayacaksın ya.
Yunus gelmişti kale önüne.
Bu kadar basit ya.
Ona gitmesine izin vermedi Onana.
Zor bir şey mi?
Eren çıkamadı yarı sahasından Trabzonspor.
Toplu oynamasına müsaade etmeyin şu adamın.
Lemin.
Ama bana sorarsanız ilk yarı Trabzonspor'un penaltısını yani hakem yedi abi. Kimse kusura bakmasın. Net penaltıydı. Yani bir penaltı olması için ne gerekir?
Ne gerekir abi bilmiyorum yani.
Yarı alanından çıkmaya çalışıyor Galatasaray.
Net penaltıydı. Hoca vermedi. Savic'in sakatlanması kötü oldu.
Zira ekranlarınıza da yansıdı zaten. Ryan Bania kenara geldi.
Abi Savic harbiden çok iyi futbolcu.
Oyuna girecek Savic.
Sakatlandı, sıkıntı.
Zubkov.
Hadi Zubkov.
Zubkov ortayı yaptı.
Gol!
Onuachu yükseldi. Vuramadı.
Oo!
Ardından da Muçi ve top dışarıda. Trabzonspor tehlikeli geldi. Torreira hemen oyuna soktu Galatasaray.
Ya şu fırsatları değerlendir ya. Şu fırsatları değerlendir ya.
Topu Torreira.
Ne faulü ya?
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Abi yani hakem iyi değil bak. Kimse kusura bakmasın ama.
Augusto'nun faulü Abdülkerim'e.
Yani burada Abdülkerim'e faul verdi hocaya. Yani hocanın kararları yine tartışmalı.
Yedek kulübesinden birine, Trabzonspor yedek kulübesinden birine sarı kart çıkarttı Cihan Aydın.
Tartışmalı. Yani hakemler hakkında bir şey demek istemiyorum. Ama vermiş olduğu kararlar sıkıntılı kararlar. Ya Muçi o kadar kötü oynuyorsun ki kardeşim, ben ne diyeyim sana ya.
Gitti kaptı topu Augusto'dan. Sara, Yunus.
Köşe vuruşları tehlike.
Sara.
Yani Galatasaray her köşe vuruşunda bir şekilde topa vuruyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama
Sara'nın ortası geldi.
iyi, bu sefer karşıladılar.
Karşıladı Pina. Eren. Tekrar Pina. Ulay aldı topu.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kontrol etti Ulay. Orta alana geçti. Ulay. Sane geldi. Sane pozisyonunu bozdu.
Ya Ulay ayakta duramıyor ki Unai, Allah Allah.
Ulay topu kaptı. Sara.
Mesela ben olsam Muçi'ye bak bu dakikaya kadar göz yummazdım abi.
Trabzonspor taraftarı değerli izleyiciler. Birinci dakika itibariyle cep telefonlarını
Muçi oyunda yok, sahada yok. Bak Muçi'nin yaptığı tek şey bu.
Folcarelli.
Sağa dön, sola dön, geriye ver.
Batagov.
Geç abi, böyle topçu mu olur?
Tansiyon daha da yükseliyor her geçen dakika Rams Park'ta. Folcarelli hızlı bir top oldu Mustafa için.
Allah'ın sen. Oğlum pas atmasını bilmiyor musunuz da?
Kale vuruşu kullanacak
Ya araya pas bu kadar hızlı atılır mı ya? Sabahtan akşama kadar top oynuyorsunuz oğlum. Onun bir ölçüsü var lan. Şut çeker gibi ara pası atıyorlar. Ya hoca!
Galatasaray. Yapıldığını belirtti Cihan Aydın.
La hoca ne var ya? Ya hocanın kararları beni delirtiyor bak beyler.
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Ama Fatih Hoca'nın var ya Muçi'ye bu kadar dakika süre vermesi çok şaşırtıcı beyler.
Yunus Akgün'ün çıkacağı bilgisi geldi değerli izleyiciler.
Bilmiyorum ama. Ha bir tek Muçi mi kötü oynuyor? Abi Muçi niye göze çarpıyor biliyor musunuz?
Abdülkerim.
Ya adam koşamıyor, anladın mı?
Eren'i düşündü.
Topu alıyor.
Kademede Pina.
Bir iki adım ileriye gidemiyorsun ya.
Pina attı topu taca.
Böyle hücum futbolcusu mu olur? Bir de kanatta oynatıyorsun sen bu adamı. O yüzden çok göze çarpıyor yani.
Sara, Barış, pas, şut, Şalay ayak koydu Batagov.
Kapat. Kapat. Bomboş.
Dönen top Abdülkerim. Sağ tarafa dönmek istedi.
Heh.
Muçi kazandı.
Oğlum Muçi hadi lan şunu.
Kontratak şimdi.
Hadi Muçi oğlum.
Ernest Muçi hızlı. Muçi dribling halinde.
Konuşamıyorum Muçi'ye top gelince ya.
Lemina geldi karşısına.
Şu.
Muçi çevirdi ceza sahasına.
Lan Muçi senin Allah.
Uğurcan'da kaldı top.
Allah böyle topçu mu olur ya?
Lemina bu arada yerde sakatlığı var.
Ulan aldığı hiçbir topu doğru düzgün kullanamadı ha.
Mario Lemina.
Bir tane ortası var. İkinci yarının başında, ondan başka Muçi'den yani hiçbir şey yok abi.
Muçi. Trabzonspor kontrata Böyle çıktı.
Ya şuradan aldın mı gideceksin aga. Kanat futbolcusu budur.
Uzak taraftaki Onuachu'yu düşündü. Muçi, Uğurcan'da kaldı top.
Allah Allah. Baksana adamın kendisine güveniyor. Abi ayağa bak. Ayak dışıyla vuruyor. Sen kimsin lan?
Eren geldi karşısına.
Hadi Zubkov gir birebir yap ya.
Zubkov üzerine üzerine gitti Eren'in. Zubkov zorluyor. Torreira'dan sıyrıldı. Bir çalım daha.
Çok güzel oğlum.
Zubkov sağ ayağını aldı. Vurdu direkten dışarıya.
Oğlum direkten döndü.
Direğe çarptı, dışarı gitti. Zubkov.
Zubkov helal olsun lan sana. Topçusun oğlum belli zaten lan.
Şık hareketler Zubkov'dan.
İsminden belli topçu oldun. Helal olsun lan sana.
İşte Torreira'ya çalımı. Sağına çekti.
Torreira pazara gitti. <laughs>
Sağ ayağıyla vurdu.
Ah be ah.
Top direğe çarpıp dışarı gitti.
Çok iyi oğlum. Aferin lan. Topçu böyle olur oğlum işte. Muçi görsün diyorum. Abi bence buradan bak bu maçı bu dakikaya kadar 0-0 getirmiş. Fatih Hoca bilmiyorum ama değişiklik de yapmıyor.
Leroy Sané.
Ben olsam şu an savunmayı biraz güçlendiririm.
Abdülkerim.
Yani 0-0'a razı mı olursun dersin burada.
Abdülkerim ortayı yaptı. Sekti. Rayyan Bania'dan dışarı gitti.
Abi Galatasaray deplasmanında 0-0 yani kötü bir skor değil.
Onana da kalesini boşaltmıştı. Topa doğru hamle yapmıştı.
Bunu korurum bak bu dakikaya kadar gelmiş.
Bania'nın kafasından top böyle dışarı gitti işte.
Buradan vermem yani.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Ama şu an henüz bir değişiklik yok Trabzonspor'da. Fatih Hoca ne düşünüyor bilmiyorum ama bence değişiklik yapması lazımdı bu dakikaya kadar.
Sara topun arkasında.
Hadi oğlum yap Unai hareketini.
Ortaya doğru döndü.
Lan Unai senin mi?
Mustafa. Mustafa uzaktan şut denedi.
Ah be.
Top seke seke gitti dışarıya.
Ah be.
Torreira yükseltti ceza sahası.
Bomboş bak.
Sane ortaya. Top çizgiyi geçti, gol.
Gol.
Top ağlarda, hayır.
Offside.
Bayrak havada, Sane için kalktı bayrak.
Offside aman offside. Offside lan. Offside.
Sane.
Offside. Offside. Ya Trabzon bir gol bulsa şu dakika. Hadi oğlum.
Aldı. Muçi şimdi.
Hadi Muçi lan.
Muçi. Muçi'nin ortası Torreira'dan sekti top Folcarelli.
Lan senin ben yapacağın ortanın gelmişini geçmişini lan.
Topuk pası savunma karşıladı. Icardi yolladı ileriye doğru.
Lan Fatih Hoca bunu nasıl oyundan almadın bu dakikaya kadar?
Osimhen.
Vallahi hayret ediyorum ya.
Şalay'ın ortası yine Batagov. Osimhen'e gitti bu kez. Osimhen vurdu Onana.
Aferin lan Onana.
Osimhen'in şutu. Onana uzandı sağına.
Galatasaray çok tehlikeli geliyor beyler. Trabzon şu an sahada yok.
Kalktı offside.
Ne hücumda var, ne savunmada var.
Torreira.
Galatasaray şu an tek başına oynuyor. Baksana abi ben anlamadım ya. Fatih Hoca niye değişiklik yapmıyor?
Şalay.
Bu Muçi beni delirtti bugün ya.
Sane. Sane zorluyor yine sağ kanatta.
Çıkar şu adam artık ya.
Leroy Sané şimdi ortaya yaptı, arka direk.
Vallahi çıkar artık şu adamı ya.
Osimhen vurdu kafayı Onana. Osimhen geriye.
Bak.
Icardi vurdu Onana. Yine Onana.
Adamlar ne gol kaçırdı biliyor musun? Ne gol kaçırdı.
Önce Osimhen'e sonra Icardi'ye dur dedi Onana. Lemina yine yükleniyor Galatasaray.
Geliyor abi, atacak yani belli.
Şalay baktı içeriye.
Niye bu kadar ısrar etti ya? Ben anlamadım ya.
Şalay orta.
Ya bu Folcarelli Molcarelli kim ya?
Sakladı topu Folcarelli. Ulay.
Allah aşkına bunlar niye bu kadar çok top oynuyor?
Zubkov. Icardi de bıraktı.
Şuraya bak ya.
Ahmet aldı şimdi. Ahmet ceza sahası.
Ya kapat şunun önünü.
Ahmet ortaya çevirdi.
Dar bir açıdan dışarıya attı.
Ya Trabzon kendine gel kardeşim ya.
Zor bir pozisyon.
85'e gelmişsin, yüzmüşsün, yüzmüşsün, kuyruğuna gelmişsin ya.
Çok dar bir açı Osimhen için. Galatasaray etkili geldi, tehlikeli geldi.
Allah Allah.
Trabzonspor kalesi.
Ya şu Okan Hoca'nın ayakkabıları tuhaf geliyor bana ya.
Torreira
Okan Hoca niye bu ayakkabıları giyiyor ben anlamıyorum yani.
açtı oyunu. Sağ tarafta boş, aldı topu Şalay, hızlı geçti orta alanı.
Moda mı bu ayakkabılar?
Roland Şalay.
Ya bomboş geçiyor adam orta sahayı.
Şalay düşündü.
Bomboş bomboş.
Top dışarıda, out.
Trabzonlular ne yapıyorsunuz? Allah'tan adam kazma ya. Avuta vurdu.
Şalay dribling halinde getirdi topu ama şutunda sonuç alamadı değerli izleyiciler.
Ya bomboş adam geçiyor orta sahayı ya. Fatih Hocam.
Galatasaray taraftarı.
Müdahale et şunlara. Penaltı mı? Avut, avut, bravo, sakin, avut lan, avut oğlum, ne oluyor lan, Allah Allah.
Hakem out kararı verdi. Evet, yaklaşıyor şimdi kale vuruşunu kullanacak Trabzonspor.
Hocam şaşırttın o yani, şöyle yapıyorsun penaltı dedik abi, ne penaltısı ya.
Osimhen de topu aldı. Penaltı noktasına doğru gidiyordu.
Yalnız savunmanın çok büyük hatası var ya.
Evet, kale vuruşu kullanacak Trabzonspor. İşte pozisyon, Ryan Bania ile girdiği pozisyon.
Hiçbir şey yok. Bravo hocam. Yalnız yani abi bilmiyorum ama sanki bu pozisyon bir daha görmem lazım. Yani bir penaltı tehlikesi olabilir.
Sikan'a doğru. Lemina geçirdi.
Bilmiyorum bak.
Sikan aldı topu.
Yani şimdi dürüst olalım.
Sikan Lemina mücadelesi. Sikan çevirdi ortaya doğru.
Bilmiyorum.
Abdülkerim. Ahmet o noktada. Şimdi Jakobs'ta kaldı top.
Nasıl Trabzon'un penaltısı yendiyse bu pozisyona bir daha bakmam lazım.
Jakobs. Pina'dan dışarı gitti.
Tam dikkatli bakmam lazım ama yani sanki bir penaltı mı var? Yani bilemedim abi açıkçası, onu söyleyeyim.
Jakobs.
Bir daha görmem lazım yani.
Ryan Bania.
Tam dikkatli bakamadım. Baksana bu kadar rahat orta sahaya geçmemesi lazım ya.
Şalay.
Yazık günah abi.
Sane.
Orta sahayı bu kadar rahat geçirirsen hep tehlikeli atak olur.
Leroy Sané. İkili sıkıştırma geldi Sané'ye. Sané zorluyor. Sané sıyrıldı.
Baksana ya. Sané'ye baksana. Dizdi hepsini.
Sané ceza sahası. Sané çevirdi ortaya. Okay'dan döndü top.
Abi işte hani adam Alman ekolünden geliyor, anladın mı?
Baskı Galatasaray'da.
Dizer yani.
Topu kazandı sarı kırmızılılar. Şalay yerde kaldı, faul.
Boş adam değil oraya Sané.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray değerli izleyiciler ve kırmızı kart.
Kırmızı mı? Ne kırmızısı lan?
Bouchouari direkt kırmızı kart gördü. 10 kişi kaldı Trabzonspor son anlarda.
Vay senin ben gelmişini geçmişini.
83. dakikada oyuna girmişti Bouchouari değerli izleyiciler.
Ya kırmızı kart doğru.
Faslı oyuncusu Trabzonspor'un
Doğru kırmızı kart ya. Kırmızı kart doğru.
bu faulün ardından Şalay'a yaptı. Bu faulün ardından kırmızı kart gördü.
Ya çek git ya. Çek git şuradan, Allah Allah.
Bouchouari soyunma odasına gidiyor. Doğrudan dışarıya gitti.
Ya bu Salah'ı var ya tam tam bomba ya.
Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Aferin lan Salah'ı. <laughs> Aferin.
Bir daha sana duran top kullandırmazlar. Lan son dakikada boş yere kırmızı kart gördü Trabzon'a bak ya.
Folcarelli.
Hadi beyler 2 dakika daha sıkın dişinizi. 2 dakika daha. Abi adamlar nasıl geliyor ya?
Sane.
Nasıl geliyor ya? Elini kolunu sallaya sallaya geliyor ya.
Mustafa karşısında.
Evet maç bitti beyler. Okan Hoca itiraz ediyor <laughs> hala.
90 artı 5'in içindeyiz.
Maçın başından son saniye kadar itirazda hala. Neye itiraz ediyor bilmiyorum ama maç bitti. 0-0. Bu Fenerbahçe için çok iyi bir skor. Bravo Okan Hoca'ya sarı kart hak etti.
Sarı kart gördü bu arada.
Hak etti. Ya maçın bitmesi lazım hocam.
Şalay ve maç bitti değerli izleyiciler.
İşte bu maç bitti.
Galatasaray 0, Trabzonspor 0 maçın sonucu.
<laughs> Maç 0-0 bitti. Fenerbahçe için mükemmel bir skorla bitti.
Az önce sarı kartı Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk gördü değerli izleyiciler.
Fenerbahçe için avantajlı bir skorla bitti beyler. Okan Hoca halen itirazda. Okan Hoca yani her maçı kazanacaksın diye bir şey yok.
0-0'lık beraberlikle bitiyor mücadele Rams Park'ta.
Beyler. Bu maçta buraya kadar.
Okan Buruk
Galatasaray Trabzon'da 0-0 berabere kaldı.
tepkili, başladığı gibi bitti. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta mücadele değerli izleyiciler.
Ama şunu söyleyeyim, Trabzon iyi oynamadı. Galatasaray da iyi oynamadı. Yani maçın hakkı 0-0'dı. 0-0 bitti. Güzel oldu bizim için. Fenerbahçe için çok güzel oldu.
Okan Buruk
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler. Görüşmek üzere.
topu burada.